Merhabalar, İlgi Kozmetik'e hoş geldiniz. AHİ Çarşısı Kırşehir'de hizmet vermekteyiz. Cilt bakımı denince sürekli bayanları anlıyoruz. Ama erkeklerin de cilt bakımı yaptığını biliyor muydunuz? Ve yapmaları da gayet doğal. Cilt bakımı denildiği zaman lütfen aklınıza makyaj, fondöten gelmesin. Cilt bakımı denildiği zaman cildin yapısına göre kremler ve cilt bakım ürünleri kullanıyoruz. Örneğin çok yağlı bir cildi önce temizliyoruz. Erkeklerden bahsediyorum yine. Temizliyoruz. Neyi temizliyoruz? Ciltteki yağ fazlalıklarını. Cildin üzerine çıkan yağları temizliyoruz. Bunları temizledikten sonra yağlı bir nemlendiriciyle, yağlı derken yağlı ciltler için olan bir nemlendiriciyle temizlik sonrası cildin üzerine örtüyoruz. Örtüyoruz demekteki gayem cilde kremi tatbik ediyoruz, uyguluyoruz. Yalnız bu kremi uygularken lütfen çok bol kullanacağım, çok iyi sonuç verecek düşüncesine kapılmayın. Süreceğiniz bir yüze bir leblebi tanesi kadar miktar yeterlidir. Yalnız yanlış bir yargı var halk arasında. Ele kullandığımız, vücuda kullandığımız ürünlerin yüzle aynı sonucu bekliyoruz. Bu imkansız. Yüz için kullanılan ürünler marka olarak aynı olabilir. Fakat bunların vücut için kullanılan kremlerle yüz için kullanılan kremler arasında bariz farklar vardır. Yüzün metabolizmasına göre kremler hazırlanmış, yüzün eksiklerini tamamlamak için hazırlanmıştır. Yüz bölgesi vücuda göre küçük bir bölge olduğu için etkinliği daha yüksektir bu kremlerin. O nedenle bu kremleri yine bahsettiğim gibi çok az miktarda yüzünüze tatbik edin. Bu sürdüğünüz kremlerden sonra akşama kadar geçerlidir bu krem. Eğer ki erkekler için bahsediyorum yine, öğleden sabah sürdüğünüz bir kremi öğleden sonra tekrar yüzünüzü yıkayıp tazelerseniz daha iyi sonuç verecektir. Bunda da lütfen üşenmeyin. Artı bayanlarda olduğu gibi erkeklerde de kırışık önleyiciler kullanmak gayet doğaldır. Bayanlarda kaz ayağı dediğimiz göz kenarlarındaki bölge erkeklerde de mevcuttur. Alnımızdaki kırışıklık bayanlarda olduğu gibi bizde de mevcuttur, erkeklerde de mevcuttur. Bunun için de lütfen dikkatli bir kullanım, düzenli bir kullanım elde edelim ki sonuç iyi olsun. Bunda da uygulayacağımız ürünlerde seçeceğiz ve seçtiğimiz ürünlerin Sağlık Bakanlığı'na izinli olsun. Bir ayrıntıya daha gireceğim. Bayanlarda da bu geçerli, erkeklerde de geçerli. Lütfen 5 vakit namazımızı, ibadetimizi gerçekleştiriyorsak her abdestten sonra nemlendiricileri yüzümüze sürelim lütfen. Çünkü her abdestte yüzümüzdeki nemlendirici akıyor ve kalmıyor. Yenilemediğimiz için de gerekli sonuçları alamıyoruz. Ve bu konuda şikayetler çok geliyor. Hatayı devamlı üründe değil de biraz da kendimizde ararsak, ayrıntıya girersek daha olumlu sonuçlar alırız.